Mehmet Ölmez, Şanlıurfa Zeytinciler Odası Başkanı, esnafıyım. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Bu sene zeytinlerimiz kuraklıktan dolayı biraz kısa geldi. Bu orman yangınlarından dolayı da biraz kısa geldi. Zeytinler bu sene geçen yıla rağmen biraz fiyatları artış oldu, yükseldi fiyatlar.
Urfa'da yılda kaç ton zeytin tüketiliyor?
Şimdi Urfa'da biz diyelim aşağı yukarı 30 tezgah rahat varız böyle belirli Urfa'nın dört bir yanında. Her bir tezgahımız ortalama yani sezon boyunda 100 tona, 80 ton tükenen tezgahlarımız var. Her bir tezgah 100 ton rahat tüketiyor yani sezonda.
Bu yıl yağışlı olmadığı için zeytinin fiyatı ve kalitesi değişti mi sizce?
Tabii değişti ablama, ablam söyleyeyim. Yani diyelim ki her yıla rağmen daha bereketliydi. Bu sene biraz kuraklıktan dolayı, kısıtlı, yağmur olmadığından dolayı. Özellikle mesela bizim Şanlıurfa iklimimiz sıcak olduğu için zeytinlerimiz ağaçta simsiyah oldu. O zeytinler de yağa gitti çoğu. Bu sene yağların fiyatı da yüksek. Yani her yıla rağmen bu yıl biraz kuraklık kısa var. Fiyatlar yüksektir. Geçen yıl diyelim 10 lira verdiğimiz zeytin bu sene 20 lira çıktı. Yakıttan dolayı, ulaşımdan dolayı, işçi yevmiyesinin artışı, o yüzden biraz fiyatlar yüksek oldu yani.
Sattığınız zeytinleri tamamen Urfa'dan mı alıyorsunuz?
Yok, bölge bölge diyelim Balıkesir, Ayvalık'ınki var, Bursa Gemlik'in var, Aydın Domat'ın var, Mersin Mud'un var, Nizip'in var. Bölgelerde, zeytin olan bölgelerden her taraftan getiriyoruz.
Urfalılar en çok hangisini tercih ediyor?
Urfalılar diyelim en çok Bursa Gemlik, Halkalı zeytin, Aydın Domat, Aydın Domat'ınki. Çeşitler yani yeşil bu sene en çok talep olan yeşil zeytinlerimizdir. Zeytin fiyatları 15 milyondan başlıyor. 17, 18, en pahalı zeytin 20 lira. Siyah zeytinler 15, alacanlar 12, 13. Yani 12, 13, 15, 18, 20'ye kadar. Zeytinyağları da fiyatları da 800.